Mesela baba. Fred abi. Fred abi. Abi. Neyse ben akşam akşam acaba annemiz nasıl izin verdi? <laughs> Ya da işte kocaman adam olmuşuz. Lan bir oradan kaçıyorsunuz, bir buradan kaçıyorsunuz. Nerede? Ben ortada durdum. Ortadayım ben. Fred abi ne yapıyorsun? Ay bismillah, bu sesi duymak istiyorum. <laughs> Aa, lan sonunda. Sonunda. Lan karanlık mod olmaz. Lan. Tamam lan. <laughs> Arkadaşlar bakın şu benim. Şunun en son. Ay. Gösteremedim. Nerede canavar? Lan ana benim kafa gitmiş. Lan. Heh tamam. Ben şuraya basınca oluyor. O sırada burada duranlar delirdi hala. Oradan. Ben burada kamp yaparım. <laughs> Lan ne ara öldünüz? Ben daha çıkamadım. Buraya gelemez ha. <laughs> Birileri de uyuyor. <laughs> Aa. Zilleri taktım var orada. Zilleri taktım var. Zilleri taktım, bıcı bıcı yaptım, döndüm dolandım, şöyle bir baktım.
Zilleri taktım. Aa, şimdi ben kendim. Yallah. Ebelemişim ben. Hayır, korkuyor. Şöyle mi ne gidiyordu? He, burada. Kapatın şunu lan. He. Ne oldu? Ölsün bana ne? Corason öldü. Corason öldü. Acaba kim ölecek? Nedim öldü. Oraya gitmeyin. Gülen öldü. Nedim öldü işte. Nedim. Corason öldü. Fiyas öldü işte. Okuyamayıp Kon öldü. Babam öldü. <laughs> Okuyamıyorum ki İngilizce. Neyse. Hurra ne lan? Lan şurada Rafadan Tayfa'nın şeyini açın. <laughs> Zilleri taktım, bıcı bıcı yaptım. Aa, geliyor. Zilleri taktım, bıcı bıcı yaptım, döndü dolandım. Şöyle bir baktım. Gidemiyorum. Ay bismillah. 10 tane kişi kırmızı, korktum. E ben burada bırakırım bunu. <laughs> Aa. Ya ben de yatabilir miyim? Çadır <laughs> kamp yapıyoruz ki. La aa. Aa. Lan bura nere? Lan. Oraya düşsene. <laughs> Ay korktum. Sesi değil ki. Lütfen yap. Bekle lan. Bakayım mı?
Geliyor. Zilleri taktım, bıcı bıcı yaptım, döndü dolan. Şöyle bir baktım, zilleri taktım, bıcı bıcı yaptım ya. Tam burada ben yılbaşı kutluyorum. Laş laş la la laş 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 ole lo li li lo, hadi lan. Lan neredesin? Atlayayım. Lan hemen de bitiriyor. <laughs> Neredeyiz lan biz? Ya ne yaptım ya? Ya şu şey nerede? Ya orada. Kaç. Kaç kaç kaç. Dışarı gitmeye çalışıyor. Heh, tamam, sinema. Sinema. Sinema burada. Sinemanın içine saklanıyor hemen. <laughs> Ay adam geberdi. Geberdi. Ben düştüm. Gebereceğim ha.
Ayaz koltuk var mıydı?
<laughs> Şöyle girip bakayım mı? Kesin burada çok adam var.
Slap my hat.
Orada bir tane bebek var.
You
Evet, bak bak bak. Şuralar. Şurada. Geliyorum lan. Burada bekleyeceğim. Şuralar geldiğinde zaten kaçar. Neyse.
Right.
Hücum yaptı. Yapmasak daha iyiydi.
You Slap my ass.
Neyse ben burada bekliyorum.
Slap.
Bir de şu arkalardan geliyor.
You suck.
Onu ben alayım. <laughs> Ay, şunu ben yedim. Şunu ben yedim ya. Ay. Tam bizim yanımıza hiç gelmedi. Şura geldi. Baba. O kim lan? O Freddy mi? He? Lan Freddy mi o? Bir yere uçtu. O Freddy miydi? He? Bir şey de yok. Neyse kaçacağım. Araba var.
Ay geliyor. Geliyor. Bizim Mario.
So long!
Ay ben.
So long, Bowser!
<laughs> Lan ödüm kaçın kaçın. E kaçabiliyor. Böyle bir şey olur mu? Ay bir de bunlar var ya, nasıl gideceğim ben? Git işte. Allah. Orada Müslüman var lan. Beni gebertti. Lan salaklar, Müslüman var. Yokmuş. Yok mu? Ha Müslüman yok. Neyse şunları toplayayım. Acaba neye gülüyor? Ay. Evet. Görün diye yapıyor. Bu ne lan? Geliyor geliyor geliyor.
I say,
Gelmiyor. Kalk lan. Ay ben. <laughs> Zilleri taktı, bıcı bıcı yaptı, dön. Geliyor. Ay geberdik mi? Lan çok korktum. <laughs> Ağlayacağım ha korkudan. Korkudan da ağlarım ben ha. E ben neden dışarı çıktım ki? Benim suçum değil mi arkadaşlar? Dışarı çıktım. Oradan başlayalım. Nerede? Orada başlayacağım. Başka yere saklanmam lazım. Oradan çıktıktan sonra. Tuvalette kalacağım artık. Orayı boşaltın da.
Hıyar gel.
Turn myself into a pickle, Morty.
Gel öldür.
Wubba lubba dub dub. Pickle. What do you think about that?
Baba.
Turn myself into a pickle, Morty. I'm Pickle Rick.
Ne yapacağım biliyor musun? <laughs> Geliyor mu? Eee?
Wubba lubba dub dub.
Abone bulama. <laughs> O hıyar orada.
Wubba lubba dub dub.
Ne diyorsun?
Wubba lubba dub dub.
Lan dibimde ha hıyar.
Turn myself into a pickle, Morty.
Hıyar geliyor, selam veriyor.
Boom! Big reveal. I'm a pickle. What do you think about Wubba lubba dub?
Herkes ona bakıyor.
Wubba lubba dub dub?
Evet, hıyar geldi.
Boom! Big reveal.
Ve beni gebertti.
I'm Pickle Rick.
<laughs> Hıyar öldüremedi. O ne lan? Ne oldu? Ne?
I'm Pickle Rick.
Ya Allah!
Wubba lubba. I'm Pickle Rick.
Bana ne? Gel. Ya. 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 Ya.
Wubba lubba dub dub.
Ya. Ya. Bu ne lan?
I'm Pickle Rick.
Wow.
I'm Pickle Rick.
Wow.
I'm Pickle Rick.
Korkmuyorum lan. Bu yerden korkmuyorum.
Turn myself into a pickle, Morty.
Yar.
Boom! Big reveal.
Ya.
I'm a pickle. What do you think about that?
Gelemedi ki. <laughs> Lan kapıyı açın. Merhaba arkadaşlar, kapıyı. <laughs>
I'm Pickle Rick.
Hıyar beyciğim. Bekle ha, hıyar açsın. Hıyar beyciğim, kahve istiyor musun? Lan kahve istiyor musun?
Into a pickle, Morty.
Aa gel.
Boom! Big reveal.
<gasps> Kahve.
I'm a pickle. What do you think about that? Turn myself into a pickle, Morty.
Neyse baba, ne yapacağım? Hıyar, hıyar.
Boom! Big reveal. I'm a pickle.
Kahve.
What do you think? Wubba lubba dub dub.
Kahve.
Pickle, Morty.
Lan kahve istiyor mu diyor.
Boom! Big reveal. I'm a pickle.
Deli.
What do you think about that?
Kahve istiyor mu diyorum, gebertiyor. Bu nasıl şey? Günah oluyor ama bu.
Pickle Rick.
Lan galiba doyup yine ölebiliyor. <laughs> Çok akıllıca. <laughs> Lan kapıyı kırmış.
You're too slow. You're too slow. You're too slow. You're too slow.
Sonic'e bak. Sonic mi ne?
You're
Yok ya.
too slow.
Yok ya. Yok ya. Vallahi buna edit yapın ha.
You're too slow.
Yok ya. Buna edit yaparsın. Her şeye edit yapıyorum da bana mı yapın?
20 takipçi olalım, bir şey yap. Gel gel gel. Al gel. <laughs> Vallahi her şeyin taklidini yapıyor. Lan buraya her şeyi koyuyor. Lan aa. Neyse şeye kaç. Lan koş. Lan bu çok iyi. Buna of neyse. Tam lan. Aa. Bak herkes bak bir o veriyor ona, iki tane kişi başkaya verdi ama biz kazandık. <laughs> Çöl partisine. Aa. Kılıç neydi o? Neydi ki? Hep halka gidiyorum ben. Gidemiyor. Nerede öldünüz la? Geliyor mu? Lan burada durak mı? <laughs> Bakalım. Yarısı istaho anlamı. Neyse. Evet. Lan buna acaba ışığı açınca biz görüyor mu? Her yerde oldu. Arkadaşlar yani Roblox'ta benim sakın şeylere gitmeyin bak. Bir şey var da ona bence gitmeyin lan. Gitmeyin.
Arkadaşlar, bir tane çocuk var 5 yaşında, abisi video çekiyor. Ona gitmeyin lan. Kendisi çekiyor. Ben bile 8 yaşındayım, kendim çekiyor. 3 yaş büyüyor. Ama kendim çekiyorum. Ben de istersen biriyle çekerim ama abim yok. İşte ablam da yok. Kardeş var. Kardeş tabi deliriyor. <laughs> Ne oldu? Ne oldu ki? Kaçtı. Aa, Fred abi, Fred abi, Freddy. Fred abi, Fred abi, Freddy abi. Fred abi neredesin? Aa, salak adam geliyor. Freddy. Freddy abi. Oh. Lan Freddy. Lan git. Bismillah. Arkadaşlar, oyun bitti artık. Hadi bay bay.